Nur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ankara'dan vajinismus tedavisi için geldin. Bir aylık evlisin. Üç seansta vajinismusu yendin.
Evet.
Ee, erken hareket eden hastalarımızdansın. Ee, çünkü sağlıkçısın. Vajinismusu daha önce de duymuştun ve başına gelince de baktın. Evet, bu vajinismus dedin. Ankara'da olman da bir avantajdı. Çünkü burada pek çok seçenek vardı. Hızlı hareket ettin, kısa sürede bitirdin. Şimdi vajinismusla ilgili e, sağlıkçı olduğun için biraz konuşalım istiyorum. Nedenleriyle ilgili kendinde evet benim vajinismus olmama sebep olacak şeyler bunlar olabilir dediğin bir şey var mıydı?
Ee, vardı.
Hı hı.
Ee, yani belli bir yaştan itibaren hani hep böyle arkadaş ortamlarında gerektiği zaman işte aile ortamlarında falan kulaktan dolma bazı hikayeler vardı. İlk gece korkusu, işte ilk gece hep e, acı vereceği, kan geleceği, hani hep bu tarz şeyler vardı.
Hı hı.
Aslında kişisel anlamda hiçbir zaman bu tarz şeylerden korkmadığımı düşünüyordum. Ee, yani ta ki
Yani onlar yanında konuşulsa da sen e, hı hı.
etkilenmediğimi düşünüyordum ama e, vajinismusu aklıma, hani vajinismus olduğumu düşündüğüm anda hep böyle geçmişe yönelik acaba beni ne etkiledi diye düşündüğümde hani onların etkilediğini düşündüm.
Hı hı.
E, hani beynimde
Ne anlatılırdı? Seni korkutan şeyler neydi? Ya da korku, hani korkutan demeyeyim çünkü sen etkilenmediğini düşünüyorsun ama geriye dönük baktığında neleri buldun?
ya e, mesela en, en çok etkileyen bir olay vardı. E, yine benim yaşlarımda evlenen bir kişiydi ama e, yaklaşık hani bir senedir falan ilişkiye girememişti.
Hı hı.
Ee, ve bunun sonunda hani aslında tamamen onun o ortamda, hani çok alakasız bir ortamda konuşulması beni etkilemişti.
Hı hı. Ee, o zaman mı ilk vajinismusla ilgili aa evet olmayabiliyormuş dedin?
Ee, evet.
Öncesinde biliyor muydun vajinismus?
Öncesinde bilmiyordum. İlk o zaman evet öğrendim.
Bilmiyordu. İlk, ilk o zaman öğrendin. Hı hı.
Ee, ya zaten hani o günden sonra hep böyle e, beynimde dönüyordu. Hani ya nişanlılık evrem vesaire falan da.
Hı hı.
Acaba olabilir miyim?
Yaşın küçük müydü bunu duyduğunda?
Evet, küçüktü bunu duyduğumda. Ben on sekiz on dokuz yaşlarında falandım.
Aslında biz şey yapmıyoruz sanki böyle çevremizde e, çocuklar varken çok dikkat ederek konuşmuyoruz.
Hı hı.
Ben sen on sekiz yaşındasın. E, hani cinsellikle ilgili hiçbir bilgin yok, eğitimin yok, aile böyle bir bilgi vermiyor. Ama yanında çok rahat bu tarz şeyler konuşuluyor ve o sende evet öncesinde de belki bir şeyler vardı vardı bu üzerine tuz biber ekmiş.
Evet.
Sonrasında da başına gelince evet böyle bir şey vardı ve başıma geldi dedin. Peki tedaviyle ilgili süreçte nasıl adım attın? Eşin bu konuda destekledi mi? Çünkü eş çok önemli bizim tedavimizde.
Eee, eşim destekledi.
Hı hı.
Eee, hatta ben vajinismus olduğumu düşündüğüm zaman eşimle paylaştım.
<clears throat> Hı hı.
O da bu hastalığı araştırdı. Daha sonra bence hani kesinlikle vajinismussun dedi.
Hı hı.
Eee, çünkü belirtilerin büyük çoğunluğunu ben taşıyordum.
Hı hı.
Eee, daha sonra hani bir randevu oluşturup tedavi olmamı söyledi.
Hı hı.
Ben de hani bir araştırma içerisine girdim.
Hı hı.
Eee, sizin videolarınızla karşılaştım. Önce videolarınızı izledim. İşte sonra hani böyle kısa seanslarda olması beni çok cezbetti.
Hı hı. Bir de kısa sürede bitiyor olması seni etkiledi.
Evet. Ee, ve hani rahatladım da çünkü hani hiçbir şey bilmiyorken, hani vajinismusla alakalı bir şeyler bilmiyorken böyle uzun seansla işte aylar sonra iyileşecekmiş, sanki hiç başaramayacakmışım gibi hissediyordum.
<clears throat> Hı hı.
Hani evet geldim ama içinde yine de bir yerde acaba evet uzun sürer mi korkusu vardı ama çok şükür öyle sürmedi.
Yine de uzun süren. Hı hı.
Hani eşim de her zaman e, bu konuda destek çıktı.
Onun desteği bizim için çok önemli. Çünkü burada biz çok hızlı tedavi yürütsek de, sen her şeyi burada bir saatte, iki saatte bitirsen de ev süreci bambaşka. Yani orada destek alabileceğin tek kişi eşin ve cinsellik tek başına yürüttüğün bir şey değil.
Hı hı.
Karşı tarafın e, konuşması, mimikleri, o anki enerjisi sana direkt yansıyor. Bu pozitif de yansıyabilir, negatif de yansıyabilirdi. Eşin bu konuda evet bize çok destek oldu ve hızlı bitirmeni sağladı.
Evet.
E, peki başarıyla ilgili mesela hastalara e, şöyle bir mesaj verebilir misin? E, Gerçi çok belki uzun süre geçmedi ya da böyle başından olumsuz tedavi yöntemleri de geçmedi ama senin için hastalara söyleyebileceğim başarıyı etkileyen, tedavideki başarıyı hızlı getiren ne olabilir?
Hı hı. Ee, ilk önce bence size güvenmeleri. Ee,
Karşıdaki evet doktora güvenmesi ve kendisini bırakması, evet çok önemli.
evet, rahat bırakması. Çünkü e, yani hasta size göre genel anlamda bir tık daha bilinçsiz oluyor ve e, hani ben bu konuda kendimi sizi gördükten sonra büyük çoğunlukla rahatlatmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir diğeri bence erken davranmaları, hani erkenden ziyade işte geçecek diye beklememeleri bence.
Ertelememeleri, evet.
Ertelememeleri, e, hani yani kalkıp gelmeleri. E, çünkü ilk görüşmeden, ön görüşmeden itibaren hep olumlu bir e, hissiyat almıştım sizden ve o da hep öyle devam etti.
Evet. Hı hı.
E, Ya hiç...
Peki kendine güvenmen önemli mi? Çünkü senin buraya adım atman, atarken mesela eşinin zorlamasıyla gelmen, çevrenin duyup işte çevrenin seni zorla getirmesi değil, aslında kendin gelmen de çok önemli. Burada sen artık diyorsun ki ben vajinismus hastasıyım ve bu hastalığı yenmem gerekiyor. Bu hastalığın tedavisinin olması gerekiyor dedin ve geldin. Bence en önemli şeylerden birisi de bu. Hastanın kendisine inanması, güvenmesi gerekiyor. Sonra doktorunu belirleyecek.
Hı hı.
Doktoruna güvenecek ve üçüncü ayakta eş.
Evet. Aslında, e, ben buraya gelene kadar, yani asansöre binene kadar, e, kendime güveniyordum ama asansörde böyle bir acaba mı dedim.
Onu demeyen hasta yok.
E, evet, hani acaba geri dönsem mi diye bir düşündüm, düşünmedim değil.
Hı hı.
E, ama hani ilk görüşmeden itibaren yapabileceğime gerçekten inandım. Hani bu, bunda sizin etkiniz de çok büyük. Eşimin de tabii payı var.
Hı hı.
Ee, hani ve yaptığımı, başardığımı gördükçe seanslardaki bu pozitif, e, dönüşler olunca daha çok hani sevindim.
Hı hı.
İnanın buradan her çıktığımda yüzüm gülerek hani hep, e, eşime bugün çok iyi geçti, e, diyerek arıyordum.
Hı hı. Hı hı.
E, bu ya evet, aslında şöyle sadece hani cinsel hayatımı değil, e, o gün içerisindeki yaşamımı da çok büyük olan hani şeyde etkiledi.
O da merakla bunu bekliyordu herhalde. Nasıl geçti seans?
Daha böyle pozitif, e, artık kaygılarımdan kurtulmuş biri oldum.
Değil mi?
Hani ister istemez çünkü etkiliyor, bir negatif enerji veriyor insana.
Çünkü o bir ay farkına varmadığın bir enerjiyle yüklenmiştin aslında olumsuz, değil mi?
Evet, bir eksiklik vardı aslında hep bir tarafımda. Bir eksik hissediyordum kendim. Hani başaramıyormuş gibi düşünüyordum.
Bir evlilik oldu, güzel başladı, sevdiğin bir insanla birliktesin.
Evet.
Ama sanki evlilik yarım kaldı, bir şeyler eksik, tamamlayamadın.
Evet, eşiz ama hani evli bir çift değilmişiz gibiydi.
Ama olmasın.
Hani daha çok sevgili gibiydik sanki.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o eşim açısından böyle olmayabilir belki. O asla bunu bana yansıtmadı ama benim açımdan hani ben bir tık daha böyle hep, e, ya üzülüyordum.
Hı hı.
Çok ağlama ataklarım oluyordu hani yapamadığım için.
Hı hı.
E, kendimi çok, e, kötü hissediyordum. Ama
Şimdi artık bitti.
şimdi evet, daha iyiyim.
Bir şeyler tamamlandı.
Evet, yani sanki böyle ilk mesela ya bir gurur verici bir şeymiş gibi hani böyle, e, bilmiyorum ama çok rahatladım.
Hı hı.
E, ya hayatım düzene girdi gibi bir şey oldu şu an mesela.
Evet. Bir de kimseyle paylaşamadığım bir problemdi. Ee, belki dışarıdan senin enerjinin düştüğünü çevrendekiler fark ediyordu.
E, genelde hastalar öyle söylüyor. İşte evlilikle ilgili problemimiz var zannediyorlar ama bizim hiç aramızda sıkıntı yok. Tek problemimiz bu. E, şimdi benim enerjim yükseldiğinde yüzünde güller açıyor, işte iyi gözüküyorsun. Yani farkına varmadan aslında her şeyine yansıyor.
Evet.
Evet, şimdi e, her hastaya söylüyorum. Gerçi çok güzel söyledin. E, seni dinleyen hastalar olacak. Onlara ne mesaj vermek istersin?
Kendileri güven, kendilerine güvenmeleri gerektiğini ve hani asla ertelememeleri gerektiğini.
Hı hı. E, evet.
Ee, yani hani kafalarına koydukları an tedaviyi, tedavi için adım atabilirler.
Zor değil zaten.
Kesinlikle zor değil.
Evet.
Çok basit. Kesinlikle ağrı, sızı, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Ben hiçbir şey yaşamadım ve ilk yaşadığım an keşke daha önce gelseydim dedim. Hani bu kadar basit olduğunu, rahat olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
Hani kendime çok da kızdım açıkçası. Niye bu kadar kendimi kastım, sıktım, bunalttım diye.
Ama bu
Ama çok hani çok rahat bir süreçti benim için.
hı hı.
E, genel psikolojik anlamda hani e,
Hem e, o duyduğun, büyürken duyduğun şeylerin yanlış olduğunu da gördün.
evet,
Yani ağrı bekledin, kan bekledin, pek çok şey bekledin belki. Hiçbir şeyin olmadığını gördün. Sonuçta cinsellik haz alabildiğin bir şey olması lazım. Ağrı verecek bir şey asla olmamalı. İlk ilişkiden itibaren bu böyledir zaten. Evet, beklemeyin diyelim, ertelemeyin. Gelin, <laughs> tedavi edelim.
evet. Yani kesinlikle korkmasınlar.
Aynen öyle.